Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü planlarım arasında maden girişi yapmak var. O zaman başlayalım. Tabii önce madene gitmek için maden girişi yapmak varken maden girişi yapıp maden yapmak var. Tabii ki ama bolca yemek lazım. Şöyle yanımıza bir biraz odun alalım. Şöyle kömür alalım. Ne olur ne olmaz aç kalırız diye samanların hepsini almayalım da. Şöyle dokuz adet saman alsak yeter. Onun dışında da pek fazla bir şey almamıza gerek yok gibi duruyor. Şöyle şunları alalım. Tabi daha Optifine hala çıkmadığı için arkadaşlar hala bu meşaleleri koya koya ilerleyeceğiz. Ben bunların pişmesini bekliyorum tabi. Biraz sessiz oldum da. O zaman arkadaşlar bunlar pişsin. Ben maden giriş için yapacağımız yeri bulayım. Sonra devam ederiz. O zaman şimdi size bir saniye, bana beş dakika başlasın. Evet arkadaşlar, maden girişini yapacağım yeri buldum. Bu madene şuradan giriş yapacağız. Tabii ki de. Lan ne oldu? Hı. Şöyle üçlü üçlü kazacağız. Böyleli böyleli. Gidecek tabii ki de. Şöyle şunu şöyle atarsak eğer. Tabii ki de. Niye benim böyle ekran böyle olup duruyor ya? Bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce arkaya baktığımda video kaydı kesilmiş. O sırada ben şöyle bir build yazdım. Çok güzel bir build değil ama adam olana çok bile diyeceğimiz tarzdan. Tabii ki lan nereye? Heh, şöyle. Buraya böyle atsak böyle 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 gider. Yani ben burayı da yaptım. Tabii daha ileride daha güzel maden yerleri yaparız ama şu anlık bence hiçbir sıkıntı yok. Bu su buraya nereden geldi? Ha, şuranın suyuymuş. Tamam, böyle iyi. Tamam, böyle iyi, tamam ne ya. İyi o zaman ben bir kazıyım. Şöyle. Eksi otuza kadar, eksi kırka kadar kazayım. Eksi kırkta ya maden geri bulursak yaparım. İyi o zaman arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şey yapmaya karar verdim. Kendim maden aramaya karar verdim. Çünkü bu böyle olmayacak gibi gözüküyor. Kaz kaz kaz. Zaten bir on sekiz sürümünde ne kazması ki? O yüzden buradan ancak kazı yapmak için gideriz. Taş toplamak için falan gideriz. Ya da işte alt taraflara oda falan yapacağımız zaman gideriz. O yüzden bir yukarı çıkıp kendime bir adet kapı almak istiyorum. Kapı yapmak istiyorum daha doğrusu. Şöylesinden. Envanteri de doldurduk falan ama sıkıntı yok. Envanteri boşaltmadan gideceğim. Lazım olur falan diye. Şöyle. İyi, güzel. Buraya da ışığını koyarız. Şöylesinden tamam. O zaman arkadaşlar kendim maden arayacağım. Maden arayacağım. Hazır açıkta bulunan güzel bir yer. Oradan gireceğim. Eksi bin yüze zaten yedi yüz altmış koordinatlarda ben niye böyle gözüküyorsam, gözüktürüyorsam daha doğrusu kendim. Burası sahil değil mi? Aynen. Evet, hatırladım. Sahilleri genişletmişlerdi. bir nokta on sekizde ya da on dokuzda da olabilir. Ama yakın sürümlerden birinde sahillerin genişlediğini biliyorum. Arılar falan var çevremizde, iyi. Güzel. Arıların olması iyi bir şey.
Arılar olmazsa ne yapar? Ben niye saçmalıyorum ya? Dolu gözüksün, kağıt dolu gözüksün diye saçmalamalar falan. Yani konuşamıyorum da çünkü sıkıldım arkadaşlar. Çok fena sıkıldım hem de. Ya ben burada bırakacağım galiba. Şöyle yok ya da bırakmayayım. Bak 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 buradan şöyle canımızı dolduruyoruz. Şöyle şuradan iniyoruz o zaman. Oo, süper bir yer. En azından maden. Yani şöyle şuradaki demirleri alalım. Çökelim demirlere. Çök çök. Çök. Glow squid var da ne işime yarayacak? Zombi sesi geliyor. Aman. Yok, şu F üç her zaman tehlikeli yerlerde açık dursun. Lan gel. Geber Allah Allah. Şu demirleri falan alalım. Biliyorsunuz ki lazım olacak şeyler. Fazla çevrede bir şey yok gibi. O zaman daha da aşağı inelim. Bu ne ya? Buradan inemiyorum. Şöyle şöyle. Kazalım. Bakalım kaz kaz kaz. Şöyle bakalım bizi iyi bir yere mi götürüyor? Yoksa kötü bir yere mi götürüyor?
Buraya geldik de ben geldik de ne oldu? Hiçbir şey çıkmadı ki. Ha şurada gold var sanırım. Gold mu o, demir mi? Ha goldmuş. Ama şuraya platformu dikiyorum ben. Platformumuzu diktik. Şunu al. Bir adet fırın yap efendim. Fırın yap. Koy kömürü. Pişir demirleri. Tamam, o yeter. Aa bak şurada da varmış. Oradakini birazdan almaya gideriz. Şurada da bir şey var gibi gözüküyor ama. Hadi hayırlısı. Demirlerimiz pişsin o zaman. O zaman arkadaşlar ben sizi daha fazla yormayayım. Madeni yapayım, sonra görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Döndüm. Maden yaptım. Şöyle yavaştan videoyu bitirelim. Ben bölüm arasında madeni yaparım zaten. İyi o zaman. Like at, abone ol, paylaş, yorum yap. Görüşürüz.